We hope, we pray for better days.
Necix 2010 yılında kurulmuştur. Her yıl %100'e yakın büyüme gerçekleşmektedir. Bugün 90 çalışanıyla 4800 metrekare alanda faaliyetine devam edip 80 atölye ve fason çalışanlarıyla birlikte toplam 1200 kişiyi istihdam etmektedir. 17 kişilik güçlü tasarım ekibiyle orijinal olarak yılda 1000 farklı ürün tasarlamakta olup, tasarım aşamasında müşterilerin istekleri de dikkate alınmaktadır. Bünyemizde bulunan otomatik kesim makinesi ile aylık yaklaşık olarak 400 bin adet üretim yapmakta ve bu ürünlerin %65'i yurt dışına ihraç edilmektedir. Ülkemizde Antalya, Denizli, Ankara, İzmir, İstanbul, Hatay, Gaziantep, Diyarbakır, Samsun, Konya, Bursa'da bayilikleri olan şirketimizin yurt dışında da Irak, Suudi Arabistan, Ürdün, Kırgızistan gibi ülkelere ihracat yapan Doğru Bebe, bayileri kanallarıyla Ukrayna, Mısır, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan, Gürcistan, Irak, Cezayir, İran, Kuveyt, Lübnan, Fas, Dubai, Moldova, Romanya, Rusya, Polonya, Yunanistan ve Amerika'ya markasını ulaştırmaktadır. Maliyet liderliğini amaçlayan firmamızın gelecek hedefleri arasında dünya markası olarak Türkiye'nin ilk 1000 firması arasına girmek yer almaktadır. Bilgi teknolojilerinin ve bilginin hüküm sürdüğü çağımızda şirket olarak çalışanlarımızın eğitim ve gelişimine ayrı bir önem veriyoruz. Aynı zamanda tüm çalışanlarımızın kişisel, sosyal ve fiziksel gelişimine destek sağlamaktayız. Sosyal yaşamlarındaysa spor kampanyası, kitap okuma kampanyası, sigara bırakma kampanyası gibi konularda maddi destek sağlamaktayız. Tüm çalışanlarımızla her sabah hep birlikte kahvaltı yapıyoruz. İstanbul Moda Akademisi ve kişisel gelişime yönelik iletişim eğitimleri başta olmak üzere çeşitli eğitimlerle çalışanlarımızı destekliyoruz. Çalışanlarımızın ve müşterilerimizin mutluluğu bizim için paha biçilmez.